Selam millet. Temu'dan şöyle bir şey aldım. Bunun aynısından bir ayakkabı mağazasında ben gördüm. Fakat şuradan basmalı değildi. Ama bunda pratik olan şey ne? Belki de vardır bilmiyorum ama ben göremedim. Çok gezen biri değilim öyle mağaza mağaza. Televizyonda da böyle bir yerlerde reklamlarda buraya basınca çıkan bir ürün olduğunu da bildiğim için oradan almaktan vazgeçtim. Çocuklar ısrar edince böyle araştırırken Temu'da buldum. Vergisiyle beraber burada bulduğum fiyatın aynısıydı. Fakat dediğim gibi benim amacım tekerleklerin şöyle içine gömülüyor olması. Burada şu şekilde çıkarılıyor olması. Nasıl çıkıyor tabii? Ha, şuraya basınca pardon. Bu. Yani mesela okula çocuk bu şekilde bunu tekrar yine bastırarak, buraya da basılı tutarak <laughs> ben olmuyor ikisi bir ara aynı anda. Ya özet olarak şuraya basıyorsunuz, aynı anda buna basıyorsunuz ve içe doğru bastırıyorsunuz. Heh, bastırdım, girdi. Hop. Yani okulda kullanıp böyle teneffüs aralarında eğlenebileceği bir ayakkabı diye düşündüm. Buradaki sağ şu olay yoktu, yani içine gömmeli değildi. O yüzden tercih etmedim. Şu kısımda da şöyle şurayı, bu aparatı çocuğun yanında taşıması gerekiyor. Bu ikincisi kullanabilmesi için şöyle şuradan bu ayakta oluşacak rahatsızlığı engellemesi için şu boşluğa böyle bir aparat koymuşlar. Onu bir çıkarayım. Bir çıkarayım da öyle çekeyim. Aslında inanılmaz basit de bir elimde işte krem var, bir şey falan derken, telefon derken zor oldu. Şuradan tak şöyle yaptığınızda çıkıyor ve işte sadece bu parçayı yanında taşıması gerekiyor çocuğun. Şu parça zaten var. Hatta şöyle söyleyeyim, denendi. Ona göre konuşuyorum. Şu parçayla da, sadece şununla da, diyelim şunu unuttu çocuk evde. Sadece şununla da yine böyle bir kayıp şey yapabiliyor, eğlenebiliyor. Ama gerçek anlamda bir hız yapabilmesi için iki tekerleğe ihtiyacı var. Şunu o yüzden yanında taşıyabilir. Tak çıkardı, tak tekrar sadece şu aparatla işini görüyor. Okulda şununla takacak, çıkaracak. O kadar basit ki. Mesela bunu takıyor. Ben yine parmak uçlarım <laughs> zayıf olduğu için gördüğünüz gibi böyle bir ürün. Fiyat olarak aynı ama ürünün benzerini burada bulamadığım için aldım. Güzel de bir ürün. Bu böyle. Bir diğerini tanıtmak istiyorum. İki tane aldım. Bu arada numaralardan bahsetmedim. Az önce tanıtımını yaptığım ayakkabı 38 numaraydı. Buradaki 38'lerle birebir. Bunu kaç numara aldığımı hatırlamıyorum. Bir bakayım. Bu 37 almışım mesela bunu. Bu da buradaki 36'larla aynı görünüyor. Demek ki bu değişebiliyor. Yani bu buradaki 36'larla aynı. Şimdi bunu şuradan şarj ediyoruz. Çünkü benim küçük ışıklı istediği için şuradan basmalı bir ayakkabı ona alamadım. İlla ışıklı olsun dedi. Diğerini oradan aldığım için onu da buradan <laughs> almaya mecbur kaldım. Oysa böyle bir şey herhalde bulabilirdim. Işıklı olur mu bilmiyorum ama en azından şöyle takıp çıkaracağım bir paten vardır yani.
Bunun burada tek sakıncası bence çocuklar buna zarar verebilir ve 2 gün sonra bu ışık olayı biter. Şimdi şuradan mesela biz şarj ediyoruz. Kablosuyla geliyor. Böyle şarj olduktan sonra bayağı ışıl ışıl geziyor. Akşam için güzel ama gündüz zaten işine yaramayacak bir özellik ama ısrar ettiği için. Peki dedim. Bunun altına şöyle boşluklar var. Tekerleksiz kullanacağı günler için yine buraları doldurma amacıyla şöyle bir o boşlukları doldurmak için birer parça çıkıyor içerisinden. Şu şekilde. 4 tane ondan var bu parçalardan. 4 tane olması gerekiyor. 4 adet de şunlardan var. Diğerinden özelliği, diğerinde tek tekerlek iken bunda böyle ikili tekerlekleri var. İçinizde bastırmanız gerekiyor. Öyle çok aman aman bas ya, bir çocuğun gücüyle de yapılabilir. Aklınıza böyle bir soru geliyorsa. Benim sadece elimde az önce sürdüğüm çok fazla miktarda krem olduğu için böyle bastırıyorum. İşte bu kadar. Çıkarmak istediğinde de yine şu aparat ile çocuk çıkaracak. Yüzüme fırlamasın. <laughs> Ondan sonra gördüğünüz gibi tık diye çıkıverdi. Ya tek elle çekim yapmak çok zor. Neyse video uzamasın. Bu şekilde sonra takıyorsunuz bu boşlukları doldurmak için şöyle. Böyle yani çocuk yine yani gerçekten bir çocuk bunu kendisi yapabilir mi demeyin, yapabilir. Çok basit bir aparatla tik tak iki evde öğrettiğinizde yapabilir. Dediğim gibi böyle bir ışıklı bulabilseydim Türkiye'de alırdım. Belki dediğim gibi vardır. Ama diğeri ben bulamadım. O şu arkadan şöyle şuradan basıp çıkan, yani tekerleği içinde gömülü olan, her zaman sizin yanınızda olan, ondan bulamadım. O yüzden diğerini aldım. Bu da ışıklı olduğu için yanında tercih sebebi oldu. Yoksa mümkün olduğunca yani aynı fiyatsa neden başka bir ülkeden alalım? Türkiye dururken mantığıyla almak istemiyorum ama bulamadığım ürünlerde. Dediğim gibi bunda 36 kalıbı küçük. Diğerinde 38 ile uyumlu. Fakat bu 37 olmasına rağmen 36 kalıbında. Aldığınız yer değişebilir. Böyle. Temu alışverişim. Bu arada acilse 3 ayda geliyor. Yani bu tarz ağır ürünler. Diğer ürünler bazen bir haftada falan bile gelebiliyor ama böyle ağır olan ürünler 3 ayda geliyor. Mesela bu hava yoluyla geldi dedi. Kaç tane hava yolu, <laughs> kaç ülke gezdi şunlar gelene kadar. Ben bulamadığım böyle çok demir tencereler falan vardı. Burada bulamamıştım. Onlar mesela 2 haftada gelmişti. Ona göre bilgilenmek istedim.